Olduğuna göre bu ifadenin A türünden değeri nedir diyor. Bu ifadeye B diyelim. Bu ifadeleri toplayacağız ya da çarpacağız. Bir şekilde e, buradaki A ve B, küçük A ve B'yi yok etmeye çalışacağız. E, yukarıdaki A ifadesinin e, beş katını aldığım zaman beş A ifadesi beş A bölü beş A artı iki B oluyor. B ifadesi de iki B bölü beş A artı iki B oldu zaten. Bunları toplarsak sanırım paylar paydayla aynı oluyor. beş A artı B ifadesi beş A artı iki B bölü beş A artı iki B oldu. Yani bu ifade bire eşit oldu. Buradan beş A artı B eşittir bir. B'yi burada yalnız bırakırsak bir eksi beş A ifadesi olarak buluruz. Cevabımız Edirne.